Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Terazi burcuna. Bakalım sevgili teraziler, sizi neler bekliyor Temmuz ayı? Umarım güzellikler bekliyordur sevgili dostlar. Her şey gönlümüzde, gönlünüzce olsun inşallah. Ee, sağlık, huzur diliyorum herkese ve canlarım. Kan- bu arada kanalıma abone olmayı, zil butonunu aktifleştirmeyi ve beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve özel bakımlar için F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklama videolarının altında bulabilirsiniz canlarım. Evet, bakalım sevgili teraziler, sizi Temmuz'da neler bekliyor? Ne gibi sürprizler var? Hadi bakalım, inşallah güzel şeyler olur. Evet, bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Niyetinizle alakalı neyse artık iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yardım alacaksınız diyor. Bir konuda sabırsızlanıyorsunuz ve kalbiniz çok kırık, bir şeylere çok üzülmüşsünüz sevgili teraziler. Kalp kırıklığı var, üzüntü, keder var, gözyaşı var. Bu geçmişte yaşanmış bir olay. Ee, kılıçların üçlüsü. Ama diyor ki geçmişi bırak, bu durum seni geliştirecek, zaman bütün yaraları sarar ve güçleniyorsun. Maddi manevi güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Temmuz e, umarım herkese uğurlu gelir. Ve yeni bir başlangıç var. Yeni bir iş, yeni bir ilişki, kariyer, eğitim e, ya da sağlık, mutlaka bir başlangıç yapacaksınız. Ve siz e, hava burcusunuz ve kılıç kraliçesi, duygudan çok mantık çalıştırıyorsunuz, bir konuda olmayacağını düşünüyorsunuz diyorum. Ama ne var? Burada tılsımların üçlüsü. Ya kendi işinizi kuracaksınız ya çalışıyorsanız kariyerinizde yükseliş var, terfi olacaksınız ya da e, yeni bir ilişki, bekarsanız söz, nişan, düğün, mutlaka konumunuz, durumunuz değişiyor. Ve şu ara e, para sıkıntınız olabilir, iş sıkıntınız olabilir ya da ikinci bir iş düşünüyorsunuz. Bir kararsızlığınız var, karar vermeniz gerekiyor. Verdiğinizde mutlaka çok olumlu olacak. Bakın sizi çok memnun edecek bir telefon, değnek altılısı, çok E, müjdeli haberleriniz var. Hadi bakalım. Çok güzel olacak sevgili teraziler. Dua ediyorsunuz, yardım istiyorsunuz niyetinizle alakalı. Yardımınız kapıda. Merak etmeyin, karşılığı var, mutlaka duyuluyor. Ve şu an olduğunuz durumdan, konumdan pek memnun değilsiniz, mutsuzsunuz. Elimdekiler bana yetmiyor, bana yeni bir fırsat diyorsunuz kupaların dörtlüsünde. Ee, o fırsat yanı başınızda, kaldırın kafanızı, kaçırmayın diyorum. Ve beklemedesiniz, beklediğiniz bir şeyler var. Bir şeylere niyetlenmişsiniz, adım atmışsınız, sonucunu bekliyorsunuz. Sonuçta haberler güzel gelecek diyor. Niyetiniz neyse tabii ki siz biliyorsunuz. Ve güzel bir, evet, para şövalyesi, bir fırsat. Bu iş fırsatı da olabilir, ilişki fırsatı da olabilir. İlişki ise maddi durumu çok iyi, ayakları sağlam yere basan biri. İşse böyle bir insandan yardım göreceksiniz. Evet, gitmek istiyorsunuz ya da size yalan söylenildiğini düşünüyorsunuz kılıç yedilisinde. Belki işten, belki ilişkiden, belki oturduğunuz yerden kaçmak istiyorsunuz. Bir kaçış enerjisi var ya da tatil düşünüyorsunuz, dinlenmeyi düşünebilirsiniz. Ve değnek şövalyesinde yeni bir başlangıç için sabırsızlanıyorsunuz. Bir an önce başlamak istiyorsunuz ki başlayacaksınız sevgili teraziler. Evet, soğuk baktığınız bir konuda kutlamalarınız var. Bakın seviniyorsunuz, sıkıntıdan kurtulacaksınız. Değneklerin dörtlüsü diyor ki, işte terfi edebilirsiniz, bekarsanız nişan, söz nişan düğünü olabilir. Bir ödül söz konusu, emekli olabilirsiniz gibi gibi bir sürü alternatif var ama olumlu, çok güzel. Ve kafa karışıklığınız var. Bakın değnek e, kılıçların ikilisi burada. Burada da para ikilisi. Bir konu sizi çok yoruyor. İşte olabilir. E, işse eğer zaten terfi, yükseliş görünüyor. E, kendinizi yiyip bitirmeyin. Mutlaka güzel sonuçlar var e, verdiğiniz kararda. Olumlu olacak. Görüşmeler e, olumlu. Ve evet, aşıklar kartı, bu da kararsızlık kartı. Bir yol ayrımındasınız. Belki iş konusunda iş değiştirmek istiyorsunuz. Ya da bir ek iş yapmak istiyorsunuz. Ee, karar verdiğinizde mutlaka olumlu olacak ama ilişki ise de e, hayatınızın aşkı gelebilir.
Ruh eşiniz olacak. Eğer sağlıkta bir sorun varsa mutlaka düzeleceksiniz. Endişe etmeyin. Tedavi ve şifa var ve bir fırsat. Evet, değnek prensi, birinden bir haber, ilişki haberi alabilirsiniz. Birisi size bir ilişki için telefon edebilir ya da bir iş için fırsat, size bir fırsat gelecek. Ve dua kartının üstüne e, para, ummadığınız bir gelir artışı var. Mutluluk var, bolluk var, bereket var. Ne demiştim? Dualarınızın karşılığı var. Mutlaka yardım geliyor dedim size. Ve korku, endişeleriniz var. Korku çalıştırıyorsunuz. Geçmişte acılar yaşamışsınız, endişeler yaşamışsınız. Savunmaya geçmişsiniz. Size diyor ki gereksiz e, savunmaya geçmene gerek yok. Korkulacak hiçbir şey yok. Geçmişte yaşadığın hiçbir şey yaşamayacaksın. Sadece biraz topraklanmaya ihtiyacın var. Yani bir tatil yapabilirsin, bir tatil düşünebilirsin. Ee, hiçbir şey yapamıyorsan topraklan. Ee, yalın ayak toprağa bas. İyi gelecek çünkü stres görünüyor. Ee, bu burçların içinde en iyi çıkan e, yorumlardan biri. Para, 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 para terazilere. Hadi bakalım, şans sizden yana sevgili teraziler. Ummadığınız şeyler var, güzel gelişmeler var. Hadi şanslısınız. Çok güzel. Ve Yunuslarımız diyor ki büyük hayal kur. Büyük hayal kur. Kendinle ilgili küçük düşünceleri bırak, kendini başarırken gör. Evet. Çünkü kararsızlığın var. Demek ki sen her şeyi yapabilirsin. Sadece hayallerini büyük tut. Evet canlarım, geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğen tuşuna basıp abone olup zil butonunu da aktifleştirirseniz sevinirim. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.